Gelin arkadaşlar böyle fotoğrafa buyurun.
Ne yapacağım ben bunları?
Bana da bir tane ver.
Buyurun hocam.
Al hocam, iki tane de alabilirsin.
Fotoğraf kulübünden.
Öğrencilerin niyetine.
Hocam sesini çıkarma lütfen ama.
Dur cebime koyduğumu da göstereyim.
Kimseye verdiğimiz o bir, bir tanesi de şey olarak geçiyor.
Hı.
Arada.
Hı. Dur ben de böyle tutayım ki belli olsun. Vay. Ülker Metro. Siz de yiyin.
Arkadaşlar siz de geçin. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar.
Tam şey mi var? Eski mi var?
Adıyaman Fotoğraf Yolcuları'nın güzide insanları, ondan sonra şu Gökkuşağı Derneği'nin değerli e, renkleri diyelim. E, haricinde de galiba birkaç dernek ve sendika var sanırım. Şehir, e, Şehir Akademi. Herkes hoş geldi, şeref verdiniz. E, şimdi bugün e, Zey Kanyonu'nda yani İndere'de yürüyüş yapacağız. Kendisi zaten burası eski bir yerleşim yeri.
Heh. Tamam. Funda hocam.
Şu camiye de hocam girelim mi? Bizim diğer gökkuşağından arkadaşlar. Siz bilirsiniz.
Hocamız.
Hadi bakalım. Gezelim.
Aynı zamanda, aynı zamanda derneğimizin başkanı kendisi. Hemen hemen her hafta bir geziye katılıyoruz.
Evet.
Gerçekten Adıyaman'ın tarihi ve görsel açıdan bilmediğimiz yerlere gidiyoruz.
Tamam. Güzel.
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Biz de teşekkür ediyoruz.
Fırat ne yapıyorsun?
Vallahi hocam e, makineyi düzenliyorum ya.
Biraz böyle izleyenler öğrensinler.
Ayarlarını.
Hangi ayarları değiştiriyor?
Şimdi hava, enstantane, diyafram.
Hmm. Buradaki ışığa göre.
Aynen hocam.
Grubumuzun en yakışıklı üyesi olduğunu sana önce söylediler mi?
Estağfurullah. Estağfurullah hocam, estağfurullah ya.
He?
Yunus hocam var ya. Yunus hocam bizden daha yakışıklı.
Kim? Yunus hocam da öyle.
Yunus hocam.
Ama Yunus hocamı daha ben yeni tanıyorum.
Yunus hocam diş hekimdir kendisi.
Öyle mi? He, memnun oldum hocam.
Ben de memnun oldum.
Ha eş, eşit oldu, tamam. Ben de diyorum kadrajdan bir sıkıntı var acaba.
Muhammed hocam. Poz biraz feminem olmadı mı ya? He?
Feminen mi oldu? Hadi ya.
Bence biraz öyle oldu sanki. <laughs>
Feminen diyor hocam. <laughs> Nasıl yapmak lazım o zaman?
Biraz daha erkeksi falan hocam. Böyle taş maş atarken.
Nasıl?
<laughs>
Döverken birilerini.
Birine mesela Aydın'ı, Aydın'dan dayak yerken <laughs> olabilir.
Yok ya. Hocam açıyor, saygımız sonsuz. Adıyaman'ımız çok güzel, suyu hoştur.
Büşra.
Efendim hocam, merhabalar.
İşte sen.
Sen geçen bize baya bir yardım ettin o gün batımı resimlerin.
Evet, birazcık zordu ama e, bizim için de çok güzel bir anı oldu yeğenimle.
He. Dur, sesin çıkmayabilir.
E, gelen arkadaşlara tavsiyem ya da izleyen arkadaşlara tavsiyem kesinlikle böyle şeyleri kaçırmasınlar.
Biraz yaklaştırayım.
Devamlılık sağlamaya çalışsınlar.
Hı.
Hiç pişman olmazlar.
Aynı zamanda YouTube sayfamıza abone olsunlar.
Abone olun. E, bizi takipte kalın.
Tamam, teşekkür ederiz.
Uzun pozlama gider ha.
Nerede?
Ya endimi unuttum hocam.
Şurada var ya.
Endi filtre evde kaldı ya.
Oo.
Niye Endi ne diyeceksin?
Gündüz uzun pozlama yapmak için.
He. Diyaframı kız.
Efendim abi.
Diyaframı kısmak yet yetmiyor.
Dur.
Hı.
Doğa böyle bir şey işte.
Şöyle daha.
Ben de çekiyorum var ya. Hocam Zey çok güzel.
Yalnız oradan ses, oradan ses çıkmıyor.
Suyu hoştur.
Heh.
Hocam bu gezi gerçekten güzel. Ee, diğer farklı gezilerimizle de birlikte daha çok eğleniyoruz. Ee, tüm gezilerimizin detaylarını YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz. Ayrıca Mehmet Arif hocamız sayesinde e, geziye gelmeyen arkadaşlar da geziye gel- gelmiş gibi o heyecanı, o güzelliği, o mutluluğu yaşıyor. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar şuraya doğru geçelim, biraz burada sohbet edelim. Geçerseniz.
Evet. Güzel paylaşalım.
Hocam tam bir zalim oturuşu olmasın o. Zalim oturuşu olmaz. He, yan yana böyle. He. Ha bak bu daha güzel. Arkadaşlar iki bin on yedi yılında Adıyaman'da fotoğrafa gönül veren amatör ve profesyonel arkadaşları bir araya getirerek bir dernek kurduk. Adıyaman Fotoğraf Yolcuları diye. Gayemiz hem fotoğraf çekmek hem boş zamanlarımızı daha iyi değerlendirmek. Bununla birlikte şehrimize biz de mütevazi bir katkıda bulunmak istedik. Bundan dolayı bu yola çıktık. Bununla birlikte bizler Adıyaman Fotoğraf Yolcuları Derneği üyeleri olarak şehrimizin bilinmeyen, görülmeyen güzelliklerini hem kendi şehrimizdeki insanlara anlatmak hem de bizim dışımızdaki insanlara yansıtmak istedik.
Yani ben mesela ilk defa geldim Adıyaman'da olduğum halde buraya. Çok güzel bir yer. Ee, bu anlamda fotoğraf yolculuğu. Her dönem üçer aylık e, dönemler halinde bir bahar dönemi bir de e, yaz dönemi, kış döneminde yapılan iki program var.
Güneşin doğduğu yerden güneşle birlikte doğmak, kaftanın arkasında zümrütü anka olmak, kanat açmak gökyüzüne, sevdaların ülkesine kuşlar. Ah, güneşin doğduğu yerden güneşle birlikte doğmak.
Kaç bin yıldır burada var. Kaç bin yıldır? Ahmet.
Abi sen onu mu çekiyorsun?
Buradan basınçlı su alttan çıkıyor. Bak şu, şu taştan iki tane var. Burada pervaneye bindirilmiş. Su süratla pervaneye vurunca üzerindeki taşı çeviriyor. Çevirdikçe aradaki unlar, aradaki unlar, e, buğdaylar şey oluyor, öğütülüyor. Evet, bu şey değirmeni, su değirmeni. Ama bak orada tonlarla ağırlığında, ağırlığındaki taş özellik Bir de bu taş bu yüreğe ait değil.
Ne zaman kullanıyorlar? Dönüyor.
İlginçtir. Bu taşı bu ağırlığa nasıl getirdiler? Nereden getirdiler?
Hmm, taş da duruyor orada.
Peki Kirven bu
Bu granittir. Bu granittir. Bu bölgede granit yok.
Kaç yılına ait?
Çünkü bak burada tamamen el yapımı. Hmm. Biliyor musun? Bak buralarda hepsini el yapımı. Buranın üstü kapalıymış yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çekiyoruz bakalım.
Ya benim kullandığım elli milimetre
Aydın bakayım bana çektiğine. Ekrandan aç hele, vizörden aç. Bakın buradan gözükecek mi? Çok gözükmüyor ama neyse.
Bakalım ben çekeceksin.
Video mu çekiyorsun?
He.
Çok güzel bir gezi oldu. Adıyaman Fotoğraf Yolcularıyla Gökkuşağı Derneği ve Şehir Akademisi ile birlikte müthiş bir gezi oldu. Biraz yorulduk ama değdi yani. YouTube sayfamızı özellikle takip edin arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hemen sol alt tarafta abone tuşumuz var. Ee, böyle güzel gezileri görmek istiyorsanız mutlaka abone olun.